İyi günler. Anne Eli mutfağına hoş geldiniz. Bugün fasulye doğruyorum. Fasulye kurutacağım kışlık. Çok güzel oluyor. Dondurucumu sevmeyenler olursa böyle fasulyelerini kurutabilirler. Güneş kurusu fasulye çok güzel oluyor. Eskiden anneannelerimiz yapardı. Enfes farklı bir lezzet oluyor. Deneyin. Size aşama aşama göstereceğim. Kurusunu da göstereceğim. Fasulyemi de balkona çamaşır telinin üstüne sofrayı serdim. Oraya tertemiz böyle kurusun diye güneşe seriyorum. Anneler için imkanlar tükenmez. Önemli olan yapmak. Yapın, kurutun. Kışın güzel oluyor. Kış gözü karanlık derdi eskiler. Fasulyemiz de çok güzel oldu. Kurur inşallah 2-3 güne kadar. Güneş olduğu sürece iki balkonum var. Oradan oraya geçireceğim hızlı kurusun diye. Size de gösteririm. Fasulyelerim de bayağı bir kurudular. Böyle şıkır şıkır ediyorlar. İkinci gününde fasulyelerim. Havalar da sıcak olunca. Bu da balkona koyduğum domates kuruları. Bunlar da bayağı kurumaya yüz tuttu. Bunlar da 3-4 günün içinde kururlar ama fasulye daha hızlı kuruyor. Balkonda kurutun böyle sofranın çamaşırlığın üzerine serdim böyle. Koydum balkonda kuruyor. Bugün fasulyelerimin 3. günü. Bayağı kurumuşlar. Çok güzel olmuş. Hemen poşetleyeceğim artık. Bunlar da domateslerim de yanımdaydı. Az bir kaldı. İki kasayı birleştirdim. Bunlar da kurudu. Bir iki gün daha dursun. Domates haliyle biraz daha geç kuruyor. 2 gün daha dursun. İleride nemlenip bozulmaması için. Ama fasulyelerimi poşetleyeceğim. Poşetleyip buzdolabı veya serin bir yerde muhafaza edin. Kışın çok güzel yemeği oluyor. Böyle soğanlı, etli, ister sade, sarımsaklı yoğurtla. Çok nefis. Kurumuş, çok güzel olmuş. Sizler de kurutun. Farklı bir lezzet oluyor. Dondurucuda sevmeyenler için kurusu çok lezzetli oluyor. Şimdi poşetleyeceğim hepsini. Afiyet olsun. Abone olmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim hepinize.